Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Roblox. Roblox. Roblox'a yeni hile gelmiş. Evet gelmiş. Lan Roblox'a giriyorsunuz. Ondan sonra şey almaz, e, Robux alma hilesini gösteriyor. Şaka, onu göstermeyeceğim. Mod ben. Ne oynasak bir oynasak hileyle arkadaşlar. Yalnız bana katılmak isteyenler Karmak beş yüz kırk altı yeni hesap. Ama geri diğer hesabıma geçeceğim. Şu hile bir gitsin arkadaşlar, tamam mı? Bitmezse de ben kendim geçerim. Roblox silerim, ondan sonra kendi hesabıma geri girerim. Arkadaşlar bu istek almak isterseniz Karmak beş yüz kırk altı bitişik. Veya sizi adınızı yorumda yazın. Bazen yorum açık olmuyor arkadaşlar ya. iki yüz abone oldum hala yorum açık değil ya. Kat oynayacağız. Kat oynayacağız. Kat oynayalım arkadaşlar biraz sonra, ondan sonra hileyi denerim. Birazcık kat oynayalım. Hilesiz kat. Hiç kat oynamamıştım, bana kat söyleyin. Kat söyleyin. Yorumlar açık olur inşallah. Kardeşler gördüm ben yine şaka. Pes etmedim. Kardeşler ben yine pes ettim. Oturdum lan ben. Yok kaka yapıyorum şekli abi. Yemin ederim kaka yapıyorum. Ya ben göremedim. Ryan kaçma gel. Gel Ryan.
Biri sıkıyor. Hedefimdi maalesef. Ben de bir kat oynay oynayanlar arkadaşlar istek atabilir veya adınızı söyleyin yorumda, ben size istek atayım. Vurdu beni. Daha önce yeni başlamış olabilir. Çünkü silah bok gibiydi. Nasıl da indirdim arkadaşlar ama. <laughs> Ahmet'in tişörtü de böyle zaten. Ay, Ahmet'in tişörtü de öyle. Böyle şaşırmış adam tişörtü. Gözüm ağrıyor ya. Şaşırmış adam. Ha, hadi ha. Şaşırmış adam diye gidiyorum. Bir bak biri sıkıyor. Lan orada bıçak mı vardı, tabanca mı vardı? Ben bununla oynayacağım arkadaşlar hep. Çünkü ben bu silaha alışkınım. Yok değilmiş arkadaşlar. Bari trade atın lan. Uf, kızı ne vuruyor ama ya. Yazık. Beklesenize arkadaşlar. Default, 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 default. yirmi beş level lazer alabiliyormuş. Belki biz şunu deneriz arkadaşlar. Robux'la ama. Belki bunları alabilirsek deneriz. Anladınız mı? Hiç kimse vurmamıştım beni. Lan dur, video kaydına dokun. Arkadaşlar. Buradan gelecek yemeyiz ya. Beni görmedi mi olmaz? Kulede biri var. Kulede ossun mosun biri var. Biri vardı orada.
Kat oynuyoruz arkadaşlar. Aha, nasıl oldu bilmiyorum. Kili bıçak atıyor. Oo, bunda şey var, Robux var, Robux var. İki buçuk, iki, lan ikili bıçak atıyor. Aa, bana da bir tane trade at. Ne olur abi, abi ne olur. Onu nasıl sıktın lan o? Anlamıyorum, kat ya işte. Kafamdan vuruyor. Ben ne yapayım abi? Lan dur. Kafasını da ben orada patlatayım. Bak. Bir de sıkıyor. O buraya hileyle mi çıktı? Yok lan, ben hile kullanacağım. Tepeye böylemesine çıkacağım. Tepeye gidince ölüyormuşuz. Gözükmüyor ki hiçbir şey. Bu burada çok iyiyim arkadaşlar. Bıçak. Level yirmi beş. Karakter. Ahmet'in karakteri o. Ve Ahmet artık Sünger Bob'a geçti. Maalesef abi. Maalesef. Kafan kopmuş. Buradan bir bıçak geldi.
Ya anneannem buraya. Hey, sus, video çekiyoruz. Çıldırdı ya. Allah'ım mala. Yeter ya. Çıkartıp durmayın abi şu sesi. Nasıl kestim ama arkadaşlar. Ne yapıyor abi bu? Durun lan, bir test etseydim. Abi adam hile. Yuh yani o kadar yani. Hile olan adamı öldürdüm resmen. Ölmüştür de arkadaşlar. Ben öldüğüm için ölmemiştir o. Bıçakla çok iyi oynuyorum arkadaşlar ben. Bence bıçağa daha alışkınım ben. Katını... Ya o şey fişek silah var arkadaşlar. O çok güçlü. Fişek. Dur. Gel gel bir daha gel. Hadi bir daha yap. Hadi bir de sen yap. Şunu şöyle geberteyim de. Arkadaşlar niye onu öyle geberttim biliyor musun? Üç elmas ver. O yüzden. Kıpırdamayanı öyle gebertin. Mesela bak onu öyle gebertecektim ama başka biri vurdu beni. Kıpırdamayanı bıçakla vurun. Üç, üç elmas veriyor arkadaşlar size.
Dur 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 dur. Kendini öyle yok boş zannet. Ya benim hedefimsin, gel artık buraya. Kız, kız değildir arkadaşlar ya. O kız üstümden almıştır. Ben kıza yeniliyorum diye, diye ağlamak için o kat çok seviyordur. O kız değildir arkadaşlar. Anamdır o. Ne yaptı lan? Benim hedefim o kız. Öldüreceğim onu. Öldürmüyorum bana, bana bir destek. Ya yuh ya. Şu müziği verme ya. Vallahi şimdi telif hakkı yiyeceğiz ya. Bruh diyor. Hile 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 hile. Hile abi. Abi hile, abi hile, abi hile, abi hile. Ölmesi la. Yeter ya. Gidin bir oyundan ya. Al he, bunu vurayım bir de. Mal oyun. Bak böyle birisi ise muhtemelen yeni kelimeler vardır. Bro.
Gelin lan. Bu bıçak bir silah. Bu bıçak silah. Hayır. Ya arkadan vurmayın. Arkacılar harbi ya, arkacı ya. Yemin ediyorum arkacılar ya. Bence burada böyle silah şey kullanabilirim. Hani kullanabilirim. Burada bu o kullanılır. Ya, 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 ya. Arkadaşlar bay bay. Yok. Yok yok ya. Hadi arkadaşlar bay bay. Hadi. Hadi. Hadi hoşçakalın. Abone olun. Like.